Bir varmış, bir yokmuş. Adı bilinmeyen uzak dağların ardında hiç kimsenin duymadığı bir ülke varmış. Bu ülkede insanlar büyük büyük işler yaparlarmış. Daha doğrusu öyle olduğunu zannederlermiş. İşleri büyük olunca her anları çok yoğun olurmuş. Artık kimse kimseyi görmez olmuş ülkede. Sabah erkenden uyanan halk işbaşı yapar, akşama kadar işinin başından ayrılmazmış. Dedik ya, büyük işlerin adamlarıymış onlar. O yüzden ne doğarken ne de batarken onları hiç ilgilendirmezmiş güneş. Ne bahar geldiğinde kırlarda açan papatyalar, ne sonbaharda dökülen yapraklar dokunurmuş yüreklerine. Onlar papatyaların suyunu şifa diye satmayı, sonbaharda kış öncesi yakıt giderini azaltma planları yapmayı severlermiş. Kıyıda köşede kalmış hastalar, fakirler ve yaşlılar kıyıda köşede kalırmış onlar için. Hayat bu işte derlermiş. Hastalanırsan devre dışı olursun. Yaşlılık pilin bitmesi, iş gücünün azalmasıdır. Fakirler içinse kimse tek laf etmezmiş. Onlar hiç yokmuş bu ülkenin gündeminde. Gel zaman git zaman bir gün sokaklarda tellallar bağırmış. Duyduk duymadık demeyin. Padişahımız ağır bir hastalığa düçar olmuştur. Herkes şifası için elinden geleni yapsın. Duası makbul olanlar el atsın. Şifadan anlayan hekimler saraya adım atsın. Pek dua eden olmamış ama nasıl şifa oluruz diye düşünen hekimler ülkenin dört bir yanından saraya akın etmişler. Bir de ne görsünler? Padişah kocaman olmuş. Masal bu ya, padişah yemek yemeye çok düşkün bir adammış. Ülkeyi yöneten adam öyle mi olurmuş demeyin. Masal işte. Padişah yemek yiye yiye hasta olmuş. Vücudu kocaman olmuş. Artık ne oturabiliyor ne de kalkabiliyormuş. Hiç kımıldamadan öylece yatıyormuş padişah. Sanki midesi dağ olmuş. Öyle büyümüş ki midesi bedeninde kalbine hiç yer kalmamış. İşe bakın siz, mide büyüyünce kalp küçülür, katılaşırmış. Hekimler padişaha ilaçlar yapmışlar. Az yesin diye midesini küçültmeye çalışmışlar. Ama kâr etmemiş. Hele kalbi için kimse bir şey yapamamış. Belki beslenir de büyür diye gözyaşı takviyesi yapmışlar damarlarından. Nafile. O da işe yaramamış. Padişahın yakınları ümidi kesmişler. Ama kalbi sağlam bir hekim Allah'tan ümit kesilmez demiş. Bu sözümü yabana atmayın. Ümit kulların en sağlam ipidir. Onlar da ümitlerini yeniden yeşerterek beklemeye başlamışlar.
Bir gün ülkenin sınırlarından içeriye yaşlı bir adam girmiş. Yaşlı dediysem asası olanlardan değil, gözü ve gönlü yaşlı olanlardan. Lakin kimse bilmezmiş gözünden çıkan yaşları, gönlündeki sızıyı. O dimdik, dupduru gezmeye başlamış Allah'ın yol verdiği bu ülkede. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Geçtiği dereler, tepeler şenlenmiş. Yol boyu ağaçlar, serçeler ve karıncalar fark etmiş bu adamda bir başkalık olduğunu. Ağır ağır yürüyormuş adam. Karma karışık bir hayata alışık ülke insanlarına inat. Her ana anlam katıyormuş. Güneşe gülümsüyor, karıncalara yol veriyormuş. O yürüyor, ardından bir huzur rüzgarı bırakıyormuş efil efil. Böyle bir huzura alışık değilmiş insanlar ve onlar da durup derin derin içlerine çekmişler huzur rüzgarını. Hayat yavaşlamış ülkede. Bir adam tek başına nasıl değiştirebilmiş bunca şeyi? Sözsüz, kelamsız, şaşırmışlar. Nihayet yolunu kesip adını sormuşlar. Adam durmuş, tebessüm etmiş, Ramazan demiş. Ramazan'ın yürüyüşü devam ediyormuş. Ünü her yere yayılmış, saraya kadar ulaşmış. Ümidi kuşanmış saray halkı Ramazan'ı bir lütuf saymışlar ve saraya davet etmişler. Saraya giren Ramazan lükse, şatafata hayret etmiş. Gerçi fakirler o geldiğinden beri ülke gündemine düşmüş çoktan. Ama bu israf kanına dokunmuş, üzülmüş, kalbine yaşlar inmiş. Onu alıp götürmüşler hasta padişahın huzuruna. Ramazan içeri girince bir daha sızlamış kalbi. Yine ıslanmış. Kocaman bir bedenle kımıldamadan yatan padişaha yaklaşmış. Eğilip kalbini dinlemiş. Ne cılızmış kalbi. Ah ne zayıf. Ramazan padişahın yakınlarına dönerek bu hastalığın hekimlik dilinde adı şişmanlıktır. Manevi alemde ise biz buna ağır ruh hastalığı diyoruz demiş. Peki çare nedir diye sormuşlar. Çare Allah'tır. Allah'tandır. 30 gün, 30 gece kalacağım bu ülkede. İlan edin halka. 11 ay bedenler doymuştur. Bir ay ruh doyacak. Fakirler kardeş bilinecek. Duaları alınacak ve zamanın kıymetini bilecek bütün insanlar. Seheri sabah bilecek. Vaktin oğlu olma yarışına girecekler. Vaktin oğlu mu? Demişler. Şaşırmışlar. Biz ona İbnül Vakt deriz. Ancak bu hale erişenler aldıkları nefesi hissedebilirler ciğerlerinin her köşesinde. Böylece kalbin her atışı bir hayra alamet olur. Sonra padişaha dönmüş Ramazan. Sen de biraz iyilik yap. Hal hatır sor güle böceğe. Ta ki kalbinin tıp tıplarını duyasın demiş.
Bunlardan sonra saraydan çıkmış Ramazan. Ardında rüzgarını bekçi bırakmış. Ülkenin her şehrini, sokağını, yaylalarını, ırmaklarını, ovalarını dolaşmış. Bir ay sürmüş yolculuğu. Bir akşam ezanı vakti terk etmiş ülkeyi. Bir dahaki seneye niyetlenmiş. Yine gelmeyi, yine düzen, yine sekinet getirmeyi. Burada da masal bitmiş. Bu masalda hiç mi kötü yok diye sormayın. Ramazan bir yere geldiğinde bütün kötüler esir edilirmiş bilinmez bir yerlerde. Gökten üç rahmet inmiş. Biri padişahın cılız kalbine, biri vaktin oğlu olabilenlere, biri de Ramazan'ın rüzgarını yüreğinde hissedenlere. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun.